Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Ülke Kuruyoruz'un 15. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben az önce şuraları biraz yapıyordum da. Arkadaşlar şimdi en son ne yapmıştık? En son hepinizin bildiği gibi benzinliğimizi yaptık. Şimdi sırada ne var abi? Sırada ne var diye diyorsanız sürpriz abi yani. Bütün videolarda benim yaptığım şey sürpriz olur. Şimdi aklımda çok güzel bir plan var arkadaşlar. Ama nasıl yapacağım ben bilmiyorum şu an. Şimdi dur bakalım abi. Şimdi biz ne yapalım? Ne yapalım? Şu köye birleştik değil mi biz? Şuralara bir iki ev yapalım lan. Dur. Şunun malzemelerinden ver abi. Zaten şu ve şundan yapıldı bu ev. Bir de şundan verirse. Dur şuraya şundan verirse tam olacak. Abi evin şimdi ne kadar ev? Şöyle. Geldik abi. Yeter mi bu kadar? Ben biraz da biraz geniş bir ev yapayım. Çatı sıkıntı abi. Belediyenin dibinde ev var bak. Bu şu anki yaptığım ev çok pahalı bir ev abi. Çünkü belediyenin dibinde bu devirde de belediyenin dibinde evler çok pahalıdır. Yani bilmiyorum, belki ucuzdur da araştırabilirsiniz yani. Şeyden bir sürü internette var abi. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi buraları da ağaçla falan doldururuz ya. Aynen. Ortalık çok boş olmuş. Şimdi abi şurası bunun kapısıdır. Şurası şöyle bunun kapı. Zeminler bundan abi. Kazıyoruz. Bu videoda birazcık hızlandırma olmayacak arkadaşlar. Montaja pek girmek istemiyorum bu videoda. Çünkü Camtasia'da şeyde bir sorun var abi. Sesi çok mu açık arkadaşlar? <sighs> Ses nerede lan? Müzik ve sesler. Ana ses biraz şöyle kısalım abi. Şurada hava durumu mu vardı? Ha, onun sesi. Tamam, yağmurun sesi falan filan cart curt.
Arkadaşlar şeyde film yaptık. Minecraft filmi yaptım. Yaptık daha doğrusu. Kardeşimle beraber. Nasıl buldunuz? Yorumlara falan yazın. Ben demeyi unutmuşum. Onda sadece like ve abone dedim. Yorum yapın demeyi unutmuşum arkadaşlar. Siz yapın. Yani yorumunuzu. Tabi bazı arkadaşlar yapmış ama siz de yapın yani. Arkadaşlar şimdi bir de şey diyeceğim. Mesela şimdi 14. bölümün altına yorumları yapmışsınız. Tamam iyi, tam benim istediğim şekilde yorumlar geliyor. Ama mesela şunu yap bunu yap diyorsunuz değil mi? Abi ben onu nasıl yapayım mesela? Adamın teki demiş ki futbol sahası yap demiş. Büyük olanlarından yap demiş. Abi ben şimdi futbol sahasını yapmaya başlasam en az bir 3-4 bölüm sürer. Çünkü yaptım yani, ben biliyorum. Önceden de yapmışlığım var. Telefondaki şehirlere falan filan. Yani tamam ileride yapacağız. Ayrı. Ben size şöyle diyeyim mesela, şimdiden spoiler vereyim. İleride ben koskocaman bu şehre havalimanı bile yapacağım yani, havaalanı. Tren hatları çekeceğiz, tramvay hatları falan. Ben niye söylüyorum lan bunlara? Hepsini spoiler verdim. Neyse. Daha şehir bu kadar değil yani. Bu şekilde gitmeyecek. Yani bu şekilde gidecek. İlerlemesi tamam, gayet bu şekilde gidecek ama mesela atıyorum Toprak Mahsulleri Ofisi'nin şu an bir tane tarlası var değil mi? Onun 15 tane tarlası olacak ileride. Mesela şimdi şu an ben bir şehri yapıyorum abi. Bu şehir bitecek yani, ilerleyecek bu şehir. Ondan sonra bir tane daha şehir olacak. Belki o şehre bir arkadaş da yardım eder belki. Yani tek başına olacak iş değil. Ama ben elimden geldiğince tek başıma yapmaya çalışıyorum arkadaşlar bu şehre. <clears throat> Bu da bayağı uzun sürdü lan. Uğraştırdı. Gerçi videoda yapsam da yapmasam da, hızlandırsam da yine uğraşacağım, yine uğraşacağım. Uğraşan yine benim, siz sadece izleyensiniz. Ben ilk başta dedim arkadaşlar bu videoda biraz montaj işine girmeyeceğim diye. Bu tam bakış açısının neyini seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu uzaktaki nesneler sanki yapıyor gibi gözüküyor. Ama aynı mesafeden yapıyor. Sadece bir göz yanılması. Yani ben seviyorum arkadaşlar. Tam bakış açısı hoşuma gitti benim. Bugün daha şu ana kadar hoşuma gitmemişti. <clears throat> Yok lan, gitti aslında. Şey de gitti. Adı neydi? Şunu kaldıracağım dur. Şunu bir tane yağmur kes abi. Kes abi yağmur. Kes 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 kes. Bir tane de time set çek abi.
Yaz abi. Hop. Şimdi abi şimdi ne yapalım? Şu dur bakalım nasıl yapmış adamlar. Herifler nasıl yapmış, dur bakalım abi. Tamam. Kapı abi şimdi. Normal kapı bildiğiniz şekilde. Şöyle yapıştırdık abi kapıyı. 1, 2, 3, 4. Şu yükseklikte. Yalnız bura böyle gelmiyor bak. Bak orası şeyle, odunla kapanıyor. Şurası şöyle bir kat tamamen şöyle abi geliyor. Bak şimdi. Köy, şu an ilk defa bir köylünün evinin aynısını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Geldi. Arkadaşlar bir tane mod var biliyor musunuz? Mesela ileride bir yerde köy var değil mi? O köyü alıyor atıyorum buraya taşıyor. O mod da güzeldi aslında. Şimdi yarar da. Şimdi ben bu modu ileride yapmaya düşünüyorum. Şimdi buraya yaptığım ev gizemli ev yani. İleride görürsünüz ne olduğunu. 3 tane var. Orada 3 tane varmış abi. Şunu 3 yap. Şuraya da 3 yap. Bayağı uğraştık lan bu eve. Neyse hadi bakalım. Ama bu ev şu an yapmak zorunda gibi bir şeyim ben arkadaşlar. Yani zorunda derken yapacağız lan, bir sürü ev yapacağız ama. Ah! Şimdi şey yani. Ben konuşurken niye nefes nefese kalıyorum arkadaş? Gel abi, gel abi, gel abi. Bu bölümde yapacağımız asıl şey bu değil arkadaşlar. Bekleyin, birazdan göreceksiniz asıl yapacağımız şeyi. Şimdi abi adamlar çatı tipini nasıl yapmışlar, dur bakayım. O içi taş abi çatının. Tamam abi. Şurada bir tane şu tip pencere açıyoruz abi buraya. Bir tane de şuraya açıyoruz. Ondan sonra bir tane şuraya şöyle üçlü açsak yeterli. Şuraya da bir tane üçlü açsak yeter galiba. Hatta dur, yetmez, bir dakika dur. Dur abi bir dakika. Üçlü bir şuraya abi. Bir de şuraya. <sighs> Tamamdır abi şimdi. Gel abi şuraya. Köylü içeri girdi pezevenk. Neyse dur bakalım. Heh. Kapat abi buraları. Kapat kapat kapat. Gel abi hop. Şunu kır abi. Lan ince camların bu huyunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi kapattık mı her yeri? Ha, bura kalmış. Gel abi buraya. Sen de buraya gel. Tamamdır abi şimdi. Ne yapacağız? Dur bakalım. Dur. Şurayı da odunla kapatıyoruz. Buranın üstü çat abi. Köylü mal. Mal. Neyse. Gel abi gel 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 gel. Hop hadi oğlum. Heh. Sen de buraya gel abi. Gel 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 gel. Tamam şimdi. Çatı yapacağız. Çatıyı da abi nasıl yapacağız? Çatıyı. Şu şekilde. Ama böyle de çok uzun bir çatı olur ya. Abi bu evin çatı tipi nasıl olacak ki ya? Çatıyı yapsak boyutu ta buraya kadar falan gelir. Aslında iyi olur lan. Yapalım dur. Ben işaretleyeyim. Yani yapacak yerleri yapayım. Diğer bölümde yaparım çünkü asıl yapacağımız şeye de süre yetmeyecek abi, ona süre yetmeyecek. Arkadaşlar şu an ben çatı tipini evin bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Ben bunu video dışında tamamlarım. <clears throat> Getir abi getir. Boğazımda pis şey geldi abi. <clears throat> Tamam söylemeyeyim adını, işiniz bulanır. Ben çatıyı falan tamamlarım sonra arkadaşlar. Şimdi asıl yapacağımız şeye gelelim. Neyden yapalım abi? Dur bakalım. Renk beğeneyim şuradan biraz. Dur abi dur.
O olmaz abi. Buzdan da yapılmaz. Şu güzeldir. Hayır lan, aşağı attım. Gel lan. Gel buraya. Heh. Tamam şimdi abi şuraya. Benzinlik patlarsa burada gider ama da neyse. Buraya ne yapıyoruz abi? Şöyle ben bir tane işaretleyeyim burayı. Dur abi şöyle. Bayağı bir biraz şey burası. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Lan sen ne yapıyorsun diyenler çıkacak içinizden. Çıkmaz aslında. Zaten videonun başına yazacağım ne olduğunu. Hadi abim, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Oo dur, çok geldi. Dur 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 dur. Heh. <clears throat> Gel abi, gel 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 gel. Şu benzinliğin arasına bir tane bir şey çekeriz şu an. Şu videodan sonra duvar gibi falan. Duvar değil de bir tane şey çeksek olur abi. Dur abi. Kulağım kaşındı da kulaklıktan dolayı kaşıyamadım, o yüzden ve onu hallettim. Bu neyin CD'siymiş lan? Lan mafyak mafyak. Kapat. Dur abi. Şurayı kapat. Şunu kapat. Şunu kapat. Şurayı da kapatırsak. Aslında bura kapı olabilir de neyse. Kapı buradan değil abi. Ya şuradan olacak ya da şu köşeden bir yerden. <clears throat> Abi şimdi nasıl olsun biliyor musun? Bak. Dur. Dur. Çizeyim şu an. Bir tane çizgisini yapalım arkadaşlar. İki katlı bir şey ya da eksi iki katlı falan olabilir. Biraz spoiler veriyorum. Hem çocuklar için hem babalar hem anneler ayrı ayrı yerleri var. Çok mu geldik? Neyse, idare eder abi. Galiba burayı biraz bir tane çok gelmişiz. Gel abi, gel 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 gel.
Geldik. Şöyle bir kapat abi, araları bir kapat. Kapatma aslında, burayı patlatacağız zaten. Dur abi, TNT alalım. Aziz Allah, ezan okundu abi. Tamam şimdi TNT'lerimizi şöyle bir düzelim arkadaşlar. Belki bunun ismi TNT'dir de ben TNT diyorum. Kim ne derse desin arkadaşlar. Şöyle. Çok kötü patlayacak bunlar. İnşallah etraf fazla zarar görmez. 1, 2. Patla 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 patla. Patla abi, patla patla patla. Hadi oğlum. Yani bura şey olmayacak arkadaşlar. Yani bura eşili bir yer. Tabi bazı sabırsız arkadaşlar şu andan itibaren videoyu ilerletip ileride ne olduğunu görmüştür de. Yani öyle benim bildiğim çok sabırsız arkadaş var. Mesela önemli bir şey arkadaşlar. Adam anlatıyor. Geçiyor lan ileri. Onu ilgilendiren videonun sonu ya. Adam ileriye geçiyor. Allah Allah. Neyse şimdi arkadaşlar. Ah, şunu bir tane şey yap. Gel. Arkadaşlar böyle benim hah dememden rahatsız olan arkadaşlar olduysa yazsınlar yoruma. Bir daha demem. Çünkü boğazım gıcıklanıyor <clears throat> demektense hah demek daha iyime gidiyor benim. <laughs> Çok gıcık bir şey değil mi arkadaşlar? Bak şu zarar verir abi etrafa. Bu en iyisi burada patlasın. Patla abi patla. Lan vermiş lan etrafa zarar. Zaten ben buraları kıracağım için ileride. Gerek yok. Bu bölümde yani zaten 3 dakika gibi bir süremiz kalmış arkadaşlar. Onunla da buraya uğraşalım. Tamam şimdi burayı hallediyoruz arkadaşlar. Şura. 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 Hadi abi. Hop. Oley. Hadi oğlum. Hadi. Verdi mi zarar? Vermedi. Vermedi abi. Tamam güzel. Orayla yapana kadar biz de şuraları bir tane. Bura biraz uzun sürecek arkadaşlar. Bayağı bir.
Dur abi şimdi. <clears throat> Şura 1 abi. 2, 3, 4, 5, 6. Yeterli 6. Hatta fazla bile. İçeri doluşacaklardır. Eminim. Kaz abi, kaz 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 kaz. Bir sona varalım arkadaşlar. Burayı ilerletebilirsiniz abi. Burada izin veriyorum. Abi buranın bir tane şeyine varalım, dur. Çok geniş yapmışız ya. Hah. Tamam, derinliği bu kadar arkadaşlar. Kır abi, kır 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 kır. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel oğlum. Evet. Bölüm bitti bak. Benim ne kadar uğraştığımı anlayın şimdi arkadaşlar. Şimdi ben aynı şekilde her yeri böyle yapacağım. Şaka lan şaka. TNT ile patlayabildiği yerlere kadar patlatacağım. Gerisine düzenleyeceğim. Nereye kadar patladı abi? Dur. Dur abi dur. Ana dur lan. Her yere bir kat daha TNT patlatsam yetiyor. Dur abi dur. Ayarlarız abi bak. Az kaldı. Etrafı azalttık. Dur. Şu üstü de bir tane yok edeyim de. Ama bayağı uğraşacağız arkadaşlar. <clears throat> Sizce iyi bir işe giriştim mi, kötü bir işe giriştiğim size kalmış. Şurayı bir patlat abi.
Güm. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolara like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Videolara yorum yaparsanız gayet mutlu olurum arkadaşlar. Şu ektiğimiz tarla birazcık olmuş gibi. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle burayı da böyle yapacağız işte ileride falan. Ben yaparım arkadaşlar. Şeyi de yapacağım zaten. Neredeydi o? Hah. Şu bizim evin çatısını. O ev önemli çünkü o evi yapıyorum. O ev önemli yani. Evet arkadaşlar, şimdi abone olmayı unutmayınız. Videolara like atmayı unutmayınız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.